Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Öncelikle bugün özdebir TYT Türkiye Geneli 4. denemeyi yorumlayacağım. Öncelikle benim sayfama geldiyseniz beni takip ederseniz sevinirim. Bu tarz videoları ve günlük çalışma yaptığım videoları YouTube'a paylaşıyorum, sizlere gösteriyorum. O şekilde yani. Hemen yoruma geçelim abi. Türkçeden başlayalım. Abi Türkçesi bilmiyorum, son 4 soruyu ben çözmedim gerçi. Yok, çözdüm mü? Çözdüm. Sonra dönüp çözdüm ama ilk başta böyle bir fazla odak problemim oldu. Ama onun dışında çok da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani dil bilgisi de fena değildi. Yani orta seviyeydi bence. Sosyal bence değişikti ya. Ben özellikle tarihi pek yapamadım. Felsefe de sıkıcıydı. Din normaldi. Coğrafyada bir tane mi bir bilgi vardı galiba. Ama onun dışında normaldi bence. Fen, benim çözme sürem bu arada şu şekildeydi. Türkçe, fen, sosyal, matematik. Matematiği en sona bıraktığım için sürem yetişmedi bu sefer. Neden bilmiyorum. Normalde 15 dakika mı 10 dakika mı artardı. Bu denemede artamadı. Herhalde geçen hafta birazcık az çalışmıştım. O yüzden köreldim biraz. Dikkatim de dağınıktı. Her neyse. Fene gelecek olursam fen orta seviyeydi ama benim çok iki şık arasında kaldığım sorular vardı. Yani çok dedim 3-5 tane ama gene fazla yani. Matematikte yoruma açık sorular yoktu. O bakımdan iyi ama ben işte o hani son PKOB, permütasyon, kombinasyon, binom olasılık olan kısmı şey yapmadım. Çözemedim. Sürem yetişmedi. Geometrisi çok zor değildi bence. Yani aktı. Şey, kaç iki soru boş bıraktım galiba geometride. 2 ya da 3 soru boş bırakmış olmam lazım. Ben ilk 30 soruyu sadece çok güzel bir şekilde yapamadım. Yani bazı sorularda takıldım, bazı soruları böyle emin olmadan işaretledim ama yani çok da yoktu. Bazı sorular dedim bir tane vardır belki ama o şekilde yani. Genel olarak baktığımız zaman güzel bir deneme bence. Orta seviye bir deneme. Öyle net tahmini olarak bakarsam 70, bilemezsin 80 falan gelir diye düşünüyorum. Sizler de yorumlara beklentinizi, yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar, hoşça kalın.